Herkese merhabalar. Ekonomi Tube TV'ye hoş geldiniz. Muhabbetin Kralı'na hoş geldiniz. Tacirler Yatırım Yönetim Kurulu Danışmanı sevgili Mehmet Aşçıoğlu ile bugün beraber bir değerlendirme yapacağız. Mehmet hoş geldin yayına.
Hoş bulduk Sami, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen de iyisin.
İyi, yoğunsun sen bayağı. <laughs>
4.30-5'lerde kalkıyorum. Güne erken başlıyorum. Erken kalkan yol alır. Zaten erken kalkıyordum biliyorsun. Bir vesile oldu. Böylelikle de biraz daha erkene çekmiş olduk. Daha çok çalışıyorum. Daha çok enerjik ve dinç oluyorum. Sabah da bunu fazlasıyla veriyorum Ekotürk ekranlarında. Tabii rakamları, aslında rakamların da neyi ifade ettiğini en iyi sen anlatıyorsun bana göre. Avrupa'daki gelen rakamlar, Avrupa dış ticaret açığı yaşadı. Yani uzun yıllardır var mıydı böyle bir şey bilmiyorum.
Yok, çok uzun yıllar sonra ilk defa.
Yani Avrupa'dan gelen, bu sefer Powell'ın tabii ki önemli açıklamaları ve söyleyecekleri. Nasıl bakarız? Muhabbetin kralı başlasın konuşmaya. Ondan sonra gerisi geliyor zaten.
Şimdi iki tane tabii ki kutup var. Bir tanesi biz. Biz çünkü ayrı bir kutup olduk. Japonya ve Çin'le beraber ayrışıyoruz. Ama Çin bile politikalarını değiştirebilir. Öyle görünüyor. Çünkü dünyada bu yükselen enflasyonla birlikte bugün gelen Avrupa'dan gelen dış ticarette açık açıklamasıyla aslında tüketimde daralma emarelerinin gerçekleşmeye başladığı gibi bir sonuç ortaya çıkıyor. Nasıl daralmasın ki? Şimdi kendimiz için yaptığımız enflasyon yorumunu, mavi ve beyaz yakalılar için yaptığımız yorumu Avrupa'ya yansıtırsak orada daha çok mavi ve beyaz yakalı var. Neden? Çünkü üretim üssü Avrupa bilinen haliyle. Çoğu insan da belli bir ücret karşılığı çalışıyor ve saatlik ücretler Amerika'da çok önemli olduğu gibi Avrupa'da da çok önemli. Şimdi hep söylüyoruz, özellikle enflasyon olgusu artan fiyatlar cirolara pozitif yönde etki yaratırken maliyetleri artırıyor ama o cirolarda kar marjları değişmediği için büyüyen ciroda da karlılığı artırıyor. Tamam, bu çok hoş, bu üreten için ya da patron için harika bir şey, çok güzel ama çoğunlukla sürdürülebilir değil. Yani uzun vadede ne yapıyor? Sizin ürettiğiniz mal ve hizmetlerin fiyat artışı bir dengeyi kaybederse ona da ücretler yetişemezse ki hep ne diyoruz? Fiyatlar belki %200, 300 artabilir, %100 artabilir ama hiçbir patron, yani ana maliyet konusu olan ücretler konusunda o fiyatların artış hızını yakalayacak türden zam yapamaz. Yok yani öyle bir hayat. Hiç ben bu yaşa geldim hiç görmedim. Öyle olunca da özellikle sabit getirili, sabit ücretle çalışanların satın alma gücü zaman içinde törpülenmeye devam eder konumda. Şu an dünyanın üzerinde çalıştığı ya da uğraştığı en önemli şey de bu. Temel sıkıntı bu. Bir taraftan da bunun tabii şöyle de bir sıkıntısı var. Eğer işler duralamaya başlarsa, gerçekten bu iş bir stagflasyona ya da durgunluğa, resesyona doğru giderse, bu durumda çok önemli bir data daha var orada. İş gücü raporları, yani işsizlik dataları, işsizliğin artması gibi bir durum yaratabilir. Bu da o ülkeler için en büyük tehdit. Burada aslında enflasyon düşürmekten temel amaç yarın öbür gün oluşacak olan işsizliğin önüne geçmek, çok belli. Şimdi biz bu açıdan dışarıya baktığımız zaman, bu datalara baktığımız zaman belli ki özellikle Avrupa'da da enflasyonla mücadele yoğunlaşacak. Zaten ECB'nin bugün öyle bir açıklaması da var. İnkar da etmiyorlar. Enflasyon çok büyük tehdit. Bunun önlenmesi gerekiyor. Onlar da eğer Fed'in yaptığı gibi aynı silahı kullanırsa çok yakında birinci faiz artırımı gelir ECB'den. Tabii bunu Avrupa borsaları güle oynaya karşılar mı? Hiç zannetmiyorum. Güle oynaya karşılamaz. Bunun etkisi olur. Şu anki koşullarda bakıldığı zaman tüm borsalar üzerinde etkili olabilecek, eğer koşullar değişmezse etkili olabilecek bir süreç var. Koşullardan kastımı da söyleyeyim de, dün biz birkaç arkadaşla bunu mütalaa ediyorduk. Şöyle bir şey oldu. Şimdi bunları tüm biz konuşurken nedir bunun temel sebebi? Bir pandemi boyunca tedarik zincirinin kırılması. İki, şurada 4 aydır devam eden Rusya-Ukrayna savaşı. Bu ola ki velev ki 15 gün, bir gün, 2 gün neyse içinde bitti, tamam anlaştılar dediği anda bu tablo da değişebilir borsalar için. Çünkü neden? Bu sefer de şunun hesabı yapılır. Muhakkak bu kadar şişmiş petrol dahil enerji fiyatları başta olmak üzere ham madde fiyatları geri gelir. Onun da etkileyeceği, bozacağı sektörler var ya da düzelteceği taraflar var. Bir kere kamu maliyesini düzeltir bu. Türkiye dahil buna. Çünkü enerji açığımız petrol fiyatının 120 dolarlara çıkmasıyla epey bozuldu. Nihayetinde eğer bugün savaş bitse, petrol fiyatı 100 dolarların yine altına gelse bu neredeyse %30 harcamalarınızda azalma demek. Bu manada bakıldığında tüm ülkeler için, Avrupa ülkeleri de dahil olmak üzere kamu maliyetlerinin %30 aşağı gelmesi demek bu. Bu tabii ki böyle bir şey de aksine bütün bu söylediklerimizi, şu an konuştuklarımızı da tersine çevirir. Yani olasılıklar çok ama şu an en güçlü olanından başlayalım. Savaş belli ki hala devam ediyor. En güçlü olan işte bugünkü gelen data. Avrupa yıllar sonra ticarette açık verdi. Yani yok böyle bir durum, bir örnek de yok. O sebeple yakın dönemde belki de şimdi konuşacağımız şey Fed'in yanına bir de ECB'nin kararlarını ekliyor olacağız. Bu çok belli.
Bir de bu arada tabii sevgili Mehmet, Lagarde'ın açıklamalarında şunu da gördük. Avrupa'nın kuzeyi ile güneyi arasında ciddi de bir ekonomik anlamda farklılık var. Almanya düşük faizle borçlanmaya giderken tahvil satışlarında İtalya'nın mesela faiz oranı çok yüksek. Bu makasın açılması da Lagarde'ı endişelendiriyor. Yani iki ayrı Avrupa'yı böyle dengede tutmaya çalışan bir Merkez Bankası Başkanı.
Zaten birlik gibi bir yapının temel sıkıntıları da burada oluşur. Çünkü ülkeler yaptıklarıyla eşit değil. Yani birlik oluştuğunda bazı ülkeler bu işin motor gücü, Almanya gibi, Fransa gibi. Diğerleri de seyircisi gibi duruyor. İngiltere niye çabuk kaçtı? Bunu gördüğü için. Yani çok çabuk kaçtı İngiltere hadiseden. Bir de biliyorsun iki defa oyladılar bunu. Sonunda da Brexit yapıp çıktılar gittiler. Bu durumda zaten birliğin temel nosyonlarından, diğer ülkelerden ayrılan temel farklarından biri de bu olacak. Orada da hemen bir açıklama yerleştirdiler. Bundan sonra zorda olana destek vermek, zorda olanı desteklemek gibi bir şeyimiz olmayacak dediler. Asıl bu açıklama önemliydi. Bunu nasıl yapacaksın? Nasıl destek vermeyeceksin? Şimdi şeye mi izin vereceksin? Yunanistan sana olan borcu katlanarak devam ediyor. 400 milyar avro borcu var. Sadece bu geçmişteki batığı sebebiyle bir kuruş bile ödenmiş değil. Yok yani. Zaten Yunanistan bütçe fazlası vermek için yapılması gerekenleri de çoğu zaman yapmayarak çatışma yaşıyor Avrupa Birliği'nde. Özellikle de ECB ile, yani Avrupa Merkez Bankası ile. Tabii ki daha çok da Avrupa bölgesi içinde de Almanya ile büyük çatışma yaşıyor. Sürekli olarak bir atışma halleri söz konusu. Yani son dönemdeki belki bu gerilimin tırmanışından da kendine jeopolitik manada bu hani vitrini göstermek yerine bunu göstererek bir çıkış yolu da yaratmaya çalışıyor. İşlerine geliyor aslında. Şimdi geçtim Yunanistan zaten batık ama uzun zamandır konuşulan İtalya ve Portekiz gerçeği var. Ardından da bir müddet sonra ona İspanya da eklenebilir. Bilmiyorsun şu an hani pandeminin öncesindeki sıkıntıların ne kadar devam ettiğini ya da ne kadar abardığını. Tüm bunlar şu an yakınımızda olan Avrupa bölgesi için büyük sorunlar. Niye muhabbete böyle başladık? Çünkü ihracat hedeflerimiz var. Türk lirasının düşük seyrinin şu anki ekonomi yönetimi tarafında adlandırılan haliyle lira zaten çok değerliydi. Tamam artık değerli değil, zaten ihracat gücümüz için de bu gerekiyordu söylemi var. Nihayetinde tabii ki lira ne kadar değersizleşirse değersizleşsin, ihracat yaparken karşı tarafta bir alıcı olması gerekiyor ve talep de olması lazım. Siz ihracatınızın %50'sini Avrupa'ya yapıyorsunuz. Önümüzdeki dönemde belki de en önemli tartışılacak ya da görülecek konulardan, eğer Avrupa'da durum buysa ve az evvel tanımladığımız şekilde devam edecek olursa en önemli sorunlardan biri de bu olacaktır. Avrupa'daki bir talep daralması Avrupa'ya mal satanları güç durumda bırakabilir. Bu olabilir. Büyük bir olasılık bu. O sebeple Avrupa'nın güçlüğü başkalarının da güçlüğü haline gelebilir. Burada biz de tabii ki yer alıyoruz. Bunların hepsini zaman gösterecek. Tabii bu işin ekonomi tarafı, borsalar tarafında da dediğim gibi biraz evvel Avrupa'ya örnek verdik. Nihayetinde Avrupa'daki olası yaşanacak bir küçülme ya da geri çekilme durumu muhakkak borsalarında etkili olacaktır. Bundan en çok etkilenecek şirketler başta olmak üzere satışla karşılaşabilir. Bunlar hep aslında Sami önümüzdeki 6 ayın olayı bence, yani kısa vadenin. Peki uzun vadede ne olur? Asıl hani insanların belki kafasındaki şey bu. Uzun vadede bence muhakkak enflasyon kontrol altına alınacak. Siz almak için kullandığınız önlemlerle bunu yaptığınızı zannedeceksiniz ama fiyatlar sonsuz çıkamaz. Nereden biliyoruz? Borsacıyız, biliyoruz. Bir noktadan sonra borsa coşuyor. Herkes diyor ki o daha da uçacağız, kaçacağız falan derken bir anda hava değişiyor. Ya bir dakika diyorsun, ne olduk? Abi bakıyorsun böyle bir şeyi bahane ederek satışlar gelmiş. Tabii ki orada bir ticaret var. Enflasyonda ise durum farklı. Mal ve hizmet fiyatlarının artışı sonsuz olamaz. Eğer talepte bir daralma olursa o fiyatlar da geri gelir Sami. Amerika niye faizi artırıyor? Aslında bilmiyor mu faiz arttığı zaman ekonomide talep daralması olacağını, bunun farkındadır diye düşünüyorum. Eğer talepte bir daralma olursa maliyet fiyatları ne olursa olsun karşılaştıkları, üretici fiyat endeksi dünyanın her tarafında çok yüksek, bizde de çok yüksek. Ne olursa olsun neticede fiyatların ya duracağını ya bir miktar geri geleceğini hesap ettikleri için. Ha, evdeki hesap çarşıya uymayabilir, o ayrı mevzu. Ama şu an bunun hesabını yapıyorlar. Bunu başardıklarında enflasyon zaten durur ya da aşağıya gerilemeye başlarsa genelde fiyatlar, raftaki fiyatlar çok değişmediği için ben daha çok duracağını düşünüyorum. Yani 2022'de bu attıkları adımlarda başarılı olurlarsa kalan 6 ayda 2023'te enflasyonu yine ikilere gerçekten çekebilirler. Bir kısım inanıyor buna, bir kısım inanmıyor. Belki de altına da çekebilirler. Ha, o zaman ki mevcut ortamdaki faiz artırımlarının da sonuna gelinmiş olur. Geldiği zaman da tekrar muhakkak krediler makul bir seviyeye çekilir ve tekrar büyüme arzusunda olanların büyüme ivmesine geri dönmesi sağlanmış olur. Şu anki oyun planları bu. Bu da olduğu zaman evet, kısa vadede bunların hepsini belki satışla fiyatlayan borsalar yönünü tekrar yukarı çevirir. Borsaların genel yönü hep yukarıdır. Bakarsanız trende görürsünüz. Bu sadece Türkiye için değil. Lütfen dünyadaki bir tane grafik bulun. Bakın dünyada endeksler nasıl seyretmiş. En sonu uzun vadede pozisyon tutanlar, ama dışarısı için vade biraz daha uzun olabilir ya da değişebilir, değişkenlik gösterebilir. Uzun vadede doğru konumda, doğru şirketlerde pozisyon tutanlar muhakkak yine para kazanır.
Peki sevgili Mehmet, Merkez Bankası Perşembe günü Para Politikaları Kurulu'nun açıklamasını yapacak. Ne bekliyoruz?
PPK'da yine bir değişiklik olmamasını bekliyorum ben. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nı dinlediğimiz zaman herkes şeyi düşünüyor. Acaba bir faiz indirimi daha gelir mi? Düşünmüyorum geleceğini. Çünkü o gelirse kur hızlanır. Hızlanır kur yukarı doğru. O sebeple de o ilave enflasyon demek. Şimdi düşünüyorum ilave enflasyonda hani ne fayda sağlarsın? Bir faydası olmaz. Zaten yüksek enflasyon ortamındasın. Bu durumda kimse hiper enflasyon ortamına gitmek istemez. O yüzden de Merkez Bankası hala hedefinin fiyat istikrarı olduğunu düşünüyorum. Bunu gözetmek için yapacağı en iyi hareket faiz artıramayacak, o belli. Faizi sabit tutmak olur. Muhtemelen faiz yine değişmeyecek.
Piyasa beklentileri nedir bu hafta? Mesela borsa ile ilgili çelik fiyatlarının düşmesi, Ereğli'nin fiyatlarının düşmesine sebep oldu ama uzun dönemli yatırımlar için tabii bir gösterge değil. Çünkü temettü veren bir hisse ve borsanın lokomotif şirketinden bahsediyoruz. Bir de zaten 36-37'lere kadar çıkmıştı bu. Yani zaten çok yükselmişti, çok kâr etmişti. Genel bir de borsa değerlendirmesi alalım Borsa İstanbul.
Tamam, şirketler çok ucuz. Ereğli de buna dahil ama borsamızda fiyat hareketleri de önemli. Bir noktadan bir noktaya giderken ciddi bir kazanç varsa bu muhakkak realize oluyor. Ne bileyim mesela Türk Hava Yolları bu sene çok çok iyi. Ama geçenlerde 50 liraya test edip tekrar 47 liraya döndüğünü gördük biz. Sonra iki tane önemli haber geldi dün. Bugün yine 52 lira. Yani bu bir döngü. Ereğli evet aynen dediğin gibi çok karlı bir şirket. Kar törpülenebilir ama yani karlılığı devam edecek eninde sonunda. Zaten 6 aylık bilanço geldiği zaman onun hükmü verilir. Şimdi yapılan şey şu, daha ortada 6 aylık bilanço yok. Yokken 650 dolarlık hurda fiyatı geri dönmüş 350 dolara. Bu mamul fiyatlarının da düşmesi demek açıkçası. Neredeyse yarı yarıya. Acaba işte 2023'te mamul fiyatları da geri gelir de Ereğli'nin cirosu ve dolayısıyla karlılığı düşer mi sorusunu gündeme getiriyor. Muhakkak olur ama sermaye büyüklüğü, çalışma sermayesi, ödenmiş sermaye ile kar mukayesesi yaparsak Ereğli düşen fiyatlarda yine alınmaya aday olur. Neden? Kar etmeye devam edecek. Sadece hayal edilen çok afaki karlar varsa belki ondan uzaklaşıyor olacak ama fiyatına göre bakıldığında elde edeceği kar yine tatmin edici olacak. Tabii burada hep bana soruluyor temettü yatırım hocam işte inanıyor musunuz, ne diyorsunuz? Temettü yatırımları açısından bakıldığı zaman Ereğli yine tabii ki revaçta şirket olmaya devam edecektir. Bu tip düşüşler böyle hisseleri belli fiyatlardan almak için de fırsat yaratır.
Nerede düşüş bitecek bilmek zor çünkü burada daha önce pozisyon almış, para kazanmış olanların pozisyonlarının satıldığını görüyoruz. Gördüğümüz şey o. O satışlar bittiği zaman zaten tepkiler geliyor. Mesela bugün tepki veriyor. Sebebi bu. Ama bu metal fiyatları böyle devam ettiği sürece arada biz yine satışlar görürüz. Dedim ya, geri çekilmeleri böyle hisse senetlerini almak için fırsat olur diye düşünüyorum.
Evet, son olarak altın fiyatlarını soralım. Onstaki ve gramdaki değerlendirmen ne olur?
Faiz artırım süreci ve işte Avrupa'yı da yorumladık. Orada da benzer bir sürecin olasılığının artmasına rağmen ons hala 1830 dolarlarda. Bence bir müddet daha buralarda kalır. Belki 1800 doların altını da test eder ama artık neredeyse kemikleşmiş bir fiyat yarattı. Bunun sebepleri var. Hep o söylediğim şey, pandemiyle başladı süreç. Şimdi düşünsenize, bütün enerji fiyatları dahil ham madde fiyatları ve bazı gümüş, altın hariç değerli metallerin fiyatlarının yukarı gittiğini gördük. Hadi gümüş diyelim ki çok piyasaya sunulan bir argüman olmasın ama o da bence fiziki olarak çok fazla sunuldu. Ama altın özellikle pandemi boyunca paraya ihtiyaç duyan, duran ekonomilerde paraya ihtiyaç duyan ve stok tutanların fiziki olarak piyasaya vererek paraya dönmelerini sağlayan enstrüman oldu. O yüzden bence fiyat gidemedi. O çok net. Ben hala duyuyorum bazı deal'ları, işte madenden altın satışları. Türkiye için konuşmuyorum bunu bu arada, onu hemen belirteyim. Yani başka ülkeler için konuşuyorum bu söylediğimi. Rusya bunu mesela bence sıklıkla yapmıştır. Şu an savaş ortamında da başvuracağı enstrümanlardan biri de bu olur. Çünkü neden bu olur? Tamam, kripto paraları kullanıyor, duyuyoruz. Şaşırmıyoruz da çünkü ambargo uygulanan bir ülke için kripto parayla ticaretine devam etmek bir alternatif olabilir. Ama kripto paralarda da öyle hızlı geri gelindi ki belki sebeplerden biri de buydu, öyle söyleyeyim. Ama bence temel sebep kripto paralarda artık o parasal fazlalığın, para arzı fazlalığının olmaması ve realizasyon süreci bir kere başladığı zaman tetikleyerek devam ediyor olması. Para kaybedildikçe tabii ki 40 bin dolardan Bitcoin aldın. Arada muhakkak birileri burada da paçal yapmak isteyecek ki onu bence 18 bin dolarda gördük. Şu an Bitcoin'in verdiği tepki bu. Birileri ortalama yapıyor. Ama ne olursa olsun kriptolarda bozulan süreç devam ediyor olacak. Şimdi tüm bunları bir araya getirdiğinde Rusya ve benzeri ülkeler bir taraftan yine altın arz etmeye devam edebilir. O sebeple de ons fiyatları hem faizin hem de bu söylediğim olasılıkların etkisiyle yerinde sayıyor. Bu bile aslında başarı, onu da söyleyeyim de Amerika'da faiz artıyorken altının ons dolar fiyatı 1830'lardaysa altın aslında güçlü demek. Bana bunu söylediğim için kızanlar olabilir çünkü bir yere gitmiyor ya.
Altına yatırım yapmış olanlar için. Gram altın alan için hep söylüyoruz, dolara yatırım yaptılar. Yani 13,5'tan işte geldik neredeyse 17,40'a dolar TL'de. Bu aradaki farkı gram altın üstüne yazdı zaten. Ons değişmediği için aradaki fark aslında dolar TL'de TL'nin değer kaybı altındaki, gram altındaki fark. Nihayetinde altın 1800 doların altını test etse bile olabilir bu. Az evvel de söylediğim bir olasılık. Bence yine 1800'lerin üstünde kalacaktır. Ta ki nereye kadar? Eninde sonunda bu faiz artırım süreci de tamamlanacak. Faiz artırım sürecinin tamamlanmasından sonra asıl altın atağını biz orada görürüz. Muhtemelen o dönemin değerli yatırım araçlarından biri altın muhakkak olur. Eğer pozisyonlanılacaksa ve sabır varsa evet şimdi zamanıdır diye düşünüyorum. Buradan başlayıp gelirse 1800 doların altında yine pozisyonlanmak düşünülebilir.
Çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili Mehmet Aşçıoğlu, Tacirler Yatırım Yönetim Kurulu Danışmanı. Konuğum oldun. Bu galiba 190. ya da 191. programımız. İnşallah <laughs> uzun zaman böyle seninle Allah bize program yapmayı nasip eder sağlıklı bir şekilde.
Bilmiyorum ben onu.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Görüşmek üzere. Bay bay.